Hepinize Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Bir son dakika haberiyle sizlerleyiz. Bildiğiniz üzere şu an yarı yıl tatilinde orta öğretim düzeyindeki bütün okullar yarı yıl tatilinde ve önümüzdeki yedi Şubat'ta aslında normal takvime göre başlaması bekleniyor ve şu anda kafada soru işareti, yarı yıl tatili uzayacak mı uzamayacak mı? Mahmut Özer net bu sorunun cevabını verdi arkadaşlar. Hemen onu aktaracağım. Bu tip güncel bilgileri, videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve bildirimlerinizi açmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Size Mahmut Özer'in açıklamasını aynen aktarıyorum. yedi Şubat Pazartesi günü seksen bir ilde tüm ilçelerimizde okul öncesinden liseye kadar tüm sınıf seviyelerinde yüz yüze eğitime aynı kararlılıkla devam edeceğiz. Omikron varyantı veya artan vakalar nedeniyle yüz yüze eğitime ara vermeyeceğiz diye açıklamada bulundu arkadaşlar. Bu son dakikayı size hızlı bir şekilde geçmek istedim. Bu konu hakkında görüşlerinizi merak ediyorum. Omikron varyantıyla vakalar çok arttı. Hafif atlatanlar, daha şiddetli at-, art-, atlatanlar da mevcut. Bununla ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakırsanız çok mutlu olurum. Sizin görüşlerinizi mutlaka e, cevap veremesem bile okuyorum, görüyorum. Bu videolarda zaten bu sayede çıkıyor. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize sağlıklı, güzel bir gün diliyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.